Herkese selamlar. Yine bir tartışmalı yayın daha yapacağız. Türk futbolunun fotoğrafını çekeceğiz. Kameralar önünde birlikteyken çok güzel sözler söyleyen, kulüpler arasında barışı sağlamak için Fenerbahçe yönetimi bizi çok güzel ağırladı diyen Ertuğrul Doğan, Ali Başkan bizi çok güzel ağırladı. Pardon, Ertuğrul Başkan bizi çok güzel ağırladı Trabzonspor yönetimi, kendilerine teşekkür ediyoruz diyen Ali Koç falan aslında ne kadar samimiyetsiz olduklarının belgesini bugün gördük. Aslında bütün ateşi yakan Merkez Hakem Kurulu Başkanı Ferhat Gündoğdu. Ferhat Gündoğdu'yu bu göreve Ali Koç'un liderliğinde birkaç kulüp başkanı rica ederek getirdi. Şimdi gurur duysunlar eserleriyle ve üzerinden 14 yıl geçmiş olayla ilgili birbirlerine hakaretler, kendileri açısından taraftar konsolide etmeler ki Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç, galiba ismini yanlış hatırlamıyorsam, Ali Koç'a seçimi kazandırmış bulunuyor an itibariyle. Dün yine bir derbi oynandı ve evlere şenlik. Birisi FETÖ kırıntısı olmakla suçladığı Ertuğrul Doğan'a daha 3 gün önce Kulüpler Birliği olarak bizim bıraktığımız yerden çok daha ileri taşıyacak emrinde izleyen Ali Koç, diğeri ilk günden beri aynı şeyi söyleyen Ertuğrul Doğan. Ali Koç çok şaşırmış bu işe. Ferhat Gündoğdu da gurur duysun eseriyle. Ali Koç da gurur duysun eseriyle. Ali Koç bütün bunları yaparken sesini çıkartmayan Ertuğrul Doğan ki yiğidi öldür hakkını yeme, Ferhat Gündoğdu istifa etmelidir diye ısrarla söyleyen yegane başkandır. Israrla ve devamlı olarak. Çünkü geçen sezon Trabzonspor'un hakkı hakem hataları yüzünden çok yendi. Şimdi olayları hatırlayalım. Maç 1-0 bitti.
Trabzonspor'un tüm hakem yorumcuları tarafından VAR müdahalesi yanlış, faul yok denen pozisyonda buz gibi bir golü güme gitti. Hakem kimdi? Ozan Ergün'dü. Ferhat Gündoğdu'nun prensiydi. Askerlik arkadaşı olan bir komutanın oğluydu. Ben kendisini çok potansiyelli buluyorum ama maçı berbat etti. Kariyerinde 4 defa Süper Lig maçına çıkmış Davut Dakul Çelik VAR hakemiydi. İpler Trabzonspor'un sayılmayan golünden sonra Trabzon'da koptu. Bir de Okay Yokuşlu'nun gördüğü haklı kırmızı kart Fatih Tekke'nin işaretiyle maç bitti, maç bitti, maçı bitirdiniz yorumlarına sebep oldu. Trabzon Belediye Başkanı dedi ki şike devam ediyor. Kaç kişiye karşı oynuyoruz bilmiyoruz. En büyük Trabzonspor. Buna bir infial oldu. Maç bittikten sonra hakemlerle ilgili ya formanızı giyin, kime karşı oynadığımızı bilelim yorumu yaptı. AK Partili bu belediye başkanı, Trabzon'un belediye başkanı, Trabzon kentinin belediye başkanı, Trabzon seçmenine karşı ki kendi şehrinde taraftarı en fazla olan kendi takımını tutan şehirlerin başında Trabzon gelir. Bir elinde cımbız, bir elinde ayna. O seçmenin de gönlünü yaptı, seçmenin öfkesine ortak oldu. Ve bir kenara çekildi. Ondan sonra seçim aşamasındaki Fenerbahçe'nin açıklamaları geldi. Ertuğrul Doğan onlara cevap verdi. Biz de marka değeri masalı anlatan bu iki Kulüpler Birliği Başkanı'nın camiaları düşman etmek için fırsat kaçırmayan bu başkanların karşısında saygıyla duracağız. Ha? Mecburum abi, ben söylemek zorundayım. Taraftarım benden bunu bekler. Şimdi ben size tarihten örnekler vereyim. Ertuğrul Doğan 2 Kasım 23'te söylemiş. Demiş ki biz bu davadan vazgeçmedik, şampiyonluğu elde ettik ancak o sezonda unutmadık. 2010-11 sezonunun şampiyonu tereddütsüz Trabzonspor'dur.
2024'te söylemiş. Yıl 2025'e gelmiş. 29 Temmuz'da 2025'te Ali Koç Başkanlığı, Kulüpler Birliği Başkanlığı'nı Ertuğrul Doğan'a devretmiş. Kangren olmuş sorunlarımız var, yapısal problemlerimiz var. Hepimizin en büyük sorunu finansal konular. El birliğiyle yapacağımız çok iş var. Ertuğrul Başkan'ın liderliğinde inşallah daha fazla mesafe kat ederiz. Başkanıma hayırlı uğurlu olsun. Hepimiz emrindeyiz. 2010-11 şampiyonu Trabzonspor'dur diyen Ertuğrul Doğan'ın emrinde olduğunu Temmuz 2029'da Ali Koç açıklamış. Sonra 26 Ağustos 2025 gelmiş. Ertuğrul Doğan Trabzonspor dergisinde, medyada da haber olan, bu inanç en çok da 3 Temmuz sürecinde zirveye ulaştı. Trabzonspor gerçeği savunmaktan hiç vazgeçmedi. Uluslararası spor hukuku o sezon tüm açıklığıyla ortaya koydu. 2010-11 şampiyonu Trabzonspor'dur. Bu artık iddianın ötesinde tescillenmiş bir durumdur ve biz bu gerçeğin taşıyıcısı olmaya devam edeceğiz. Sükunetle, kararlılıkla geri adım atmadan. Nasıl buluyorsunuz? Baran Bey bir müsaade et ya Baran kardeşim. Avni Bilgiç'e selamlar, Süleyman Kara'ya selamlar, Baran Çelik'e de selamlar. Biraz objektif olun Hakan Bey. Fenerbahçe'nin %100 golünün iptalini niye konuşmuyorsunuz? Baran kardeşim, bugün sabah yaptığım canlı yayını izlediysen eğer, Savic'in hakeme Fenerbahçe forması giy dediğinde kart almadığını, Nizami golün sayılmadığını, Onuachu'nun hem dördüncü hakemin hem yardımcı hakemin gördüğü pozisyonda protesto alkışından dolayı sarı kart almadığını, ilk sarı kartı haksız olsa da hatalarla birbirini götüremeyeceğini, Onuachu'nun 45+9'da kırmızı kart görmesi gerektiğini falan söyledim ama meselemiz bu değil ki. Hakem hataları hep oldu, hep olacak ama bu hakem hataların, bu hakemlerin hatalarının sorumlularından birisi Ali Koç'tur. Çünkü Ali Koç, Ferhat Gündoğdu'dan özür dilemiş Türkiye'deki tek insandır. Ferhat Gündoğdu 8 Mart'ta eline tutuşturulan listeyi, ki ben 2 ay önce hakemlikten ayrılacak insanların videosunu yapmıştım. Tamamını ben düşünerek buldum. Bir gün bile kaybedemezdi Türk hakemliği diyerek kovmuştur.
Kulüp başkanları tarafından verilen listeyi, Swiss Otel'de birlikte yapılan listeyi, Serdar Tatlı o hakemleri kovmadığı için istifa ettirilmiştir. 4 tane klasman yapmıştır. Ali Koç demiştir ki ben 8 Mart'a başlangıçta karşıydım ama Ferhat Gündoğdu'dan özür diliyorum, az bile yapmış deyip iki divan kurulu toplantısında, Yüksek Divan Kurulu toplantısında 6-7 hakemin ismini vermiştir. Ferhat Gündoğdu göreve geldikten sonra bu 6-7 hakemin tamamının ipini çekmiştir. Ali Koçlar, Süleyman Hurmalar, Ecmel Sarıalioğlular, Murat Sancaklar, Ahmet Nur Çebiler hiç gıkını çıkarmamıştır. Aslına bakarsan çoğu kulüp başkanı çıkarmamıştır. Tahkimde duruşmalı toplantıda bu kararlarını savunamamıştır. Bu sene bile Ferhat Gündoğdu klasmanlarda hata yapmıştır. Tahkim kurulu klasmanlarda yapılan klasmanlara hakemler tarafından, gözlemciler tarafından yapılan itirazların tamamını reddetmiştir. Yani tahkim kurulu Ferhat Gündoğdu'nun suçlarına, hatalarına ortaktır. Ali Koç'un bu konuda da gıkı çıkmamıştır. Ali Koç Türkiye'de İbrahim Başkanı, özellikle MHK Başkanı'nı hiç istifaya davet etmeyen tek başkandır. Fenerbahçe'de CFO'luk yapmış senelerce ki herkesin çok dürüst olduğunu söylediği bir insan, Merkez Hakem Kurulu'nun da Türkiye Futbol Federasyonu ile birlikte danışmanlığını yapmıştır. Fenerbahçe MHK'dan memnundur. <clears throat> Fenerbahçe bütün tuşları aynı anda bastığı için artık MHK'ya da sesini yalandan çıkartmaya başlamıştır. Önce Burak Kızılan açıklaması yaptı. Ya bu adamın samimiyetsiz olduğunu biz zaten biliyoruz. Kendi aramızda konuşuyorduk. MHK'ya dikkat dedi. Ha bu arada Ali Koç, Ferhat Gündoğdu'lar çok güzel çalışmalar yapılıyor ama MHK'da iki tane adam var. Onlara iyi bir bakmak lazım dedi. Bunu dedikten bir hafta sonra Yunus Yıldırım'la Ahmet MHK'dan istifa ettirildi. Gerçi Ferhat Gündoğdu Komitacı bir adam. Tuttuğunu tutuyor. Yunus Yıldırım'ı <laughs> UEFA gözlemcisi yaptı. Yunus Yıldırım yabancı dil bilmiyor. Neyse, UEFA'da hiç maçı olmadığı gibi dünkü Fenerbahçe Trabzonspor maçının da gözlemcisiydi. Bakalım kaç not vermiş o güzeller güzeli Ozan kardeşine. Yayınlarda çıkarttılar. Yani 7-8 tane sarı kart hatası, verdiği vermediği, iptal edilen 2 gol, yani verilmeyen bir gol, faul gerekçesiyle iptal edilen başka bir gol. Ama Ozan Ergün FIFA kokartını takarsa hiçbiriniz şaşırmayın. Neyse, Ali Koç, Ertuğrul Doğan'ın ayın 26'sında yaptığı, 26 Ağustos'ta yaptığı açıklamaya hiç cevap vermedi. Ama ne zaman Fenerbahçe Trabzonspor maçı oynandı, fanatik Trabzonspor taraftarı olan Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı şike hala devam ediyor deyince mecburen Fenerbahçe cevap verdi. Onlar cevap verince Trabzon kentinin sembolü Trabzonspor'un başkanı da üstelik haklı olduklarını düşündükleri için Ertuğrul Doğan Ali Koç'a cevap verdi. Sonra bir cevap geldi, sonra bir daha cevap verdi. Sonra bu başkanlar marka değeri, marka değeri diyecekler. Fenerbahçeliler ama Cumhurbaşkanımız o bir kumpastı dedi. Siz 3 Temmuz'a kumpas demiyorsunuz ama 17-25 Aralık'a da o zaman siz kumpas demezsiniz. 15 Temmuz'a da kumpas demezsiniz diyerek siyasetin ateşi içine atmaya çalıştılar haklı olarak kendileri açısından. Çünkü biz insanları yaralamayı, insanları zor duruma sokmayı seviyoruz. Üstelik oyunun adı da futbol. Anlatsınlar bize marka değeri nedir ya. Ali Koç da anlatsın, Ertuğrul Doğan da anlatsın. Bunlar MHK başkanlarını ararlar, hakaretamiz ifadeler kullanırlar. Kamuoyu önünde çok kullanılmadığı için ya da deşifre edilmediği için gayet centilmen gözükürler ama maskeler dökülüyor. Camia baskısı olduğu zaman da susamazlar, duramazlar. Siyasetin de futbola karışmasını pek sevmezler. Siyasetin kapısında yatarlar. Bütün sorunlarını, özellikle dört büyük için söylüyorum, hükümete çözdürürler.
Devletin organlarını, devletin olanaklarını kulüpler için kullanmakta hiç beis görmezler. Haksız rekabetten kendilerine para yağdıkça hiç şikayet etmezler. Hep Anadolu kulüplerin yanındaymış gibi davranırlar. Sonra bana marka değeri anlatırlar. Ben futbolu seviyorum. Ama Türkiye'de mesela federasyon 2 hafta evvel 50'ye yakın kişiyi, 55 kişiyi disiplin kuruluna sevk etti. Ankara Spor, bir şey spor maçında. Zonguldak Kömürspor küme düşmüştü. Kalelere tek şut atılmamıştı. Onların müşterek bahis oynadığı ortaya çıktı. Başkanlara, futbolculara ceza verildi. İki takım da küme düşürülmedi. Zonguldak Kömürspor lig çıkartılmadı bildiğim kadarıyla. Şimdi bu Kulüpler Birliği'ni ilgilendirir mi, ilgilendirmez mi? Türkiye Ligi'nde bir maç oynanıyor. Kaleye tek şut atılmıyor. Masöründen malzemecisine, futbolcusuna, başkanına kadar herkesin o maça bahis oynadığı ortaya çıkıyor. Futbolcular, başkanlar, herkes ceza alıyor ve takımlar küme düşürülmüyor. Bu emsal bir karardır. Kulüpler Birliği'nden çıt duydunuz mu? Hatalı kalkan bir bayrak üzerine konuşurlar ama bu kadar büyük bir olay hakkında konuşmazlar. Koltuklar güzel, koltuklar değerli, camialar çok kuvvetli. Camianın nabzına göre şerbet verdin mi büyük başkansın kardeşim, o kadar. Aydın Özkan'a teşekkür ediyorum. Kardeşim benim. Şampiyonlar Ligi'ne Uğurcan ile başlamak. Şampiyonlar Ligi'ne Uğurcan ile başlamakta hiçbir mahsur yok. Bu arada herkesin dalga geçtiği Onana'nın ben büyük bir kaleci olduğunu düşünüyorum. Nedense bizim küçük görme şeyimiz var. Alışkanlığımız var.